Bu mümkün değil Bay Madan.
Neden? Niçin bu mümkün değil söyler misin? Ha? Biliyorsun Bay Mahavir bu köyde birçok arazi satın aldı. Niçin o da aynı statüye veya güce sahip olamasın ki? Kalyani Devi veya ben neysem o da aynı. O da artık bu köyden biri olarak kabul görmelidir bence. O da bu köyde yaşayan herkesin haklarına sahip olmalıdır artık, değil mi? Mahavir de bu köyün bir ferdi. Niçin o da herkes gibi meclis seçimlerinde aday olmasın ki?
Bay Madan, o kadar basit değil. Biz bu yaşa sırf bu köyde koyun güderek gelmedik. Biz Bay Mahavir'in neyi amaçladığını iyi biliyoruz. Onun derdi gelecekte meclisi ve bütün köyü kontrol etmek. Böylece Kalyani Devi'den intikam almak için her imkana sahip olacak.
Bakın beyler, ne olursa olsun, sırf onlar düşman diye Bay Mahavir'in bu hakkını elinden alamayız, tamam mı?
Sen neden söz ediyorsun? Bay Mahavir Nagor Köyü Meclisi'nde. İki ayrı köyde oy kullanma hakkı diye bir şey olur mu hiç? Bu mümkün değil.
Güzel söyledin. Siz onu ister kabul edin ister etmeyin. Bay Mahavir burayı kendi köyü olarak kabul etti bile. Sırf bu yüzden Nagor Meclisi'ndeki oy hakkından feragat etti. Bay Mahavir bu köyün iyiliğini istiyor. O artık bu köyden biri. Ama biz onu ısrarla reddediyoruz. Bu asla doğru değil. Daha doğrusu hiç adaletli değil.
Madan kardeşim, bunun sonuçlarını düşündün mü hiç? Kalyani Devi de bu köyün bir insanı. Bu dediğin olursa hanımefendi kırılmaz mı?
Bakın beyler, burada mesele adil olmak. Siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Birilerinin gururunun incinme meselesi değil bu. Takdir edersiniz ki bu köyde birileri lider sıfatına sahip güçlü kişilikler olabilir. Fakat kim ne kadar güce sahip olursa olsun, herkes meclise saygı duymak, alınan kararlara boyun eğmek durumundadır.
Bakın, biz sizden sadece adil olmanızı istiyoruz. Bunun için de meclis başkanının bilgisine başvurmamıza gerek yok. Ama siz Kalyani Devi'yi adaletten üstün görüyorsanız o başka.
Tamam tamam. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Meclisin başı da sizi desteklerse bu bizim de kabulümüzdür.
Bu artık sizin bileceğiniz bir iş. Yani ya adil olursunuz ya da talimatlarla bu köyü idare etmeye çalışan Kalyani Devi'nin çıkarlarına hizmet edersiniz. Bu açıkça belli. Her şey gayet açık. Bay Mahavir'e üyelik hakkı vermemekle ona büyük haksızlık yapmış olacaksınız.
Ee, Bay Madan, bu öyle alelacele alınacak bir karar değil. Ee, bize düşünmek için biraz zaman verin. Bir karar verdiğimizde bunu size mutlaka iletiriz.
Tamam tamam gayet makul. Bizim de dediğimiz bu. Biz bilgeliğinize ve iyi niyetinize yürekten inanıyoruz. Bunda şüpheniz olmasın. Ama sizden son bir ricam daha olacak. Siz bu konuda bir karar verene kadar bundan bizden başka kimsenin haberi olmasın. Özellikle de meclis başkanı bilmese çok iyi olur. Aksi halde dosdoğru Kalyani Devi'nin kapısına gideceğinden hiç şüphemiz yok.
Tamam Madan, öyle olsun. Bu konu şimdilik bizim aramızda kalacak. Bizden haber bekleyin. Yakında bir karara varmış oluruz. Toplantı bitmiştir. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler,
İyi günler. Selametle.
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 İyi günler.
<laughs> İlk planımız başarılı olmuş gibi görünüyor Madan.
Evet abi. Mahavir bu köyde oy kullanma hakkına sahip olana kadar bekle. Sonra Kalyani Devi için çöküş başlayacak. Atacağı her adımda yenilgiyle yüzleşecek.
Yüz ifadenden bir şey söylemek istediğin belli. Bu her neyse söyle gitsin. Daha fazla içinde yer etmesin. Dinliyorum.
Bak canım. Bütün bunları niçin yaptığını gayet iyi biliyorum. Kalyani Devi'ye büyük bir düşmanlık besliyorsun. Ailesine de. Ama yeter. Vazgeç bundan. Düşmanlığı sürdürmenin anlamı yok.
Konuştuğumuz her şeyi dinledin demek. Öyle değil mi? Bugüne kadar sana hangi yemeği nasıl yapacağını öğretmeye kalktım mı hiç söylesene. Kalkmadım değil mi? O zaman demem o ki sen de bana bu evin içinde ve dışında neyi nasıl yapacağımı neden öğretmeye kalkıyorsun?
Bu evin dışında bir şey değil. Burada bizim oğlumuz söz konusu. Onun ve karısının geleceğinden söz ediyoruz Madan. Bak, ikimiz de her istediğimizi söyleyebiliriz. Ama akrabalık bağımızı asla değiştiremeyiz. Onlar artık bizim dünürlerimiz. Onlara karşı atacağın her adım, yapmayı düşündüğün her hamle sadece kendi ailemize karşı yapılmış olarak kabul görecektir.
Dünür mü? Ne dünürü, sen aklını mı kaçırdın? Ha? Yok öyle bir şey. Bize yaptıkları onca şeyden sonra onlara nasıl dünür gözüyle bakabilirsin? Dul kızlarını bize yamadılar.
O duldu artık değil. Bugün itibariyle o oğlumuz Shiyam'ın karısı artık. Bugün o kızla konuştum. Kalbinde bir kötülük yok. O iyi bir kız. Talihsiz bir yavrucak sadece. Başına gelenler...
Yeter, uzatma. Ben lafımı söyledim. Ben ne Kalyani Devi'yi ne de o aileyi affederim. Ne de onlarla herhangi bir bağ kurarım, anladın mı? Bütün bu lafları söyleyen karım değil zaten. Sen her şeye anne gözüyle bakıyorsun. Anne sadece. Anne yüreği yaptırıyor bunu. Ama ben senin gibi gözlerimi bağlayarak yaşayamam. Anladın mı? Seni uyarıyorum. Bana bir daha böyle şeylerle gelme kadın, tamam mı?
Kesariya Balamu Avo.